Amerika'nın eski başkanı Donald Trump'ın Florida'daki Mar-a-Lago malikanesine düzenlenen baskın Trump cephesinden büyük tepki gördü. Baskınla ilgili Başkan Joe Biden suçlanırken FBI ajanlarının 9 saati aşkın sürdürdüğü operasyonda 12 kutu kanıt toplandığı belirtiliyor. Washington Post gazetesi soruşturmaya yakın kaynaklara işaret ettiği haberinde FBI görevlilerinin diğer dokümanların yanı sıra nükleer silahlarla ilgili gizli belgeleri bulmaya çalıştığını yazdı. Konuyla ilgili kaynaklar ekiplerin ne tür bilgiler aradığını veya söz konusu belgelerin kurtarılıp kurtarılmadığı hakkında ayrıntı vermedi. Trump konuyla ilgili açıklamasında, "Florida Palm Beach'teki güzel evim Mar-a-Lago kuşatma altında. Büyük bir FBI ajanı grubu tarafından baskın yapılıp işgal edildi. Milletimiz için karanlık bir zaman. Daha önce hiçbir Amerika başkanının başına böyle bir şey gelmedi" demişti. Bu arada Amerika Adalet Bakanı Merrickgarland, Trump'ın malikanesine düzenlediği baskını kendisinin onayladığını söyledi. Bu konuda arama emri çıkarılması kararını şahsen onayladım diyen Garland, arama emrinin olası bir nedenin gerekli görülmesi üzerine federal bir mahkeme tarafından yetkilendirildiğini belirtti.